Merhabalar arkadaşlar. Bugün Tinkercad ile bir anahtarlık tasarımı yapacağız. Tinkercad'i açtıktan sonra ilk işimiz çalışmamıza bir isim vermek. Anahtarlık yazıyoruz. Daha sonra buradaki temel şekillerden kutuyu kullanacağız. Kutuyu çalışma düzlemimiz üzerine aktaracağız. Bunun için kutuya tıklıyoruz mouse'umuzun sol tuşuyla. Çalışma düzleminin üzerine gelip tekrar sol tuşa istediğimiz bir yere, nereye konumlandırmak istiyorsak istediğimiz bir yere koyup mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Şu an bu kutu şekli seçili. Bunun üzerinde ölçülendirme yapacağız. İlk önce ben bu kutu şeklinin rengini değiştirmek istiyorum. Yani hangi şekil olursa olsun rengini değiştirmek için önce şekli seçtikten sonra burada açılan şekil penceresindeki katı yazan yere tıkladığımızda bir renk penceresi açılıyor. İstediğimiz renge tıklayarak buradan şeklimizin rengini değiştirebiliriz. Ben sarı ile çalışacağım için sarı şekli seçtim ve devam ediyorum. Mouse'un sol tuşuyla seçme işlemlerini yapıyoruz. Sağ tuşuna basarak Tinkercad'de çalışma düzlemimizi istediğimiz bakış açısına göre hareket ettirebiliyoruz. Bu işlem birçok yerde işimize yarayacak. Mouse'umuzda varsa orta yuvarlak tuşla zoom ve yani zoom out ve zoom in, uzaklaştırma ve yakınlaştırma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Eğer yoksa bu sol taraftaki artı yakınlaştır ve hemen altındaki eksi uzaklaştırla aynı işlemleri, zoom işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Yani şimdi anahtarlık için bir ölçü verelim şeklimize. Üzerine tıklıyorum mouse'un sol tuşuyla. Burada üzerine tıkladığımızda görmüş olduğunuz üzere çeşitli noktalar çıkıyor. Bu noktalar benim ölçülendirme noktalarım. Sağ alt köşeye tıkladığımda bana genişliğini ya da uzunluk da diyebiliriz buna. Genişliğini ve derinliğini değiştirebileceğim ölçüler çıkıyor. Bana bakan taraftaki ölçüyü 70 milimetre. Buradaki rakamlı sayılar milimetre cinsinden, rakamlar ya da sayılar milimetre cinsinden. Bunu unutmayalım. Yani şu an 7 santimlik bir uzunluk oldu bizim için. Ve yine derinliğini 25 yaparak kutumuza ölçülendiriyoruz. Bunun yüksekliğini, kalınlığını ise şuradaki noktadan ayarlıyoruz. Her bir şekilde üstteki noktadan. Bakın yüksekliğini 20 olarak gösteriyor. Anahtarlık yapacağımız için biraz ince bir şekle ihtiyacımız var. Bunu da 4 mm olarak giriyoruz. Enter tuşuna basıyoruz.
Ölçüleri girdikten sonra böyle bir şekil elde etmiş oluyoruz. İkinci olarak silindiri kullanacağız. Silindiri çalışma düzlemi üzerine taşıyorum. Şurada şöyle yuvarlak bir hat sağlayacağız. Derste bunda kesme işlemi yapmıştık ama burada yapmayacağım. İkisi iki parçayı birleştireceğim. O yüzden silindirimi de buna göre ölçülendirmem gerekiyor. Şuradaki derinliğim 25 mm olduğu için yine sağ alt noktaya tıklayıp 25'e 25 ölçülerini giriyorum. Bu ölçüde bir silindir elde ettikten sonra yüksekliğini, kalınlığı ise 4'e indiriyorum arkadaşlar. Ve bu iki şekli Tinkercad üzerinde biraz da yaklaşarak şu silindiri tam orta noktadan içe gelecek şekilde, evet bu şekilde mouse'la taşıyarak yapabiliriz bunu. Ya da iki şekli şöyle sol mouse'umun sol tuşuna bastım. Sağ alt köşeye doğru çektim. Kırmızı kesik çizgiler çıktı. Bu alanın içerisinde kalan şekilleri seç diyorum şu an Tinkercad'e. Mouse'un sol tuşunu bıraktım. İki şekli seçti. Buradaki hizalama komutunu kullanıyorum. Tinkercad'e diyorum ki buradaki referans noktalarıyla bunları ortadan hizala. Bunu kullandığımda bakın ön izlemesini gösteriyor. Bu şekilde yapacak. Tam ortaya getirecek. Burada sağa doğru hizalayacak. Burada da sola doğru hizalayacak. Bu burada iç içe geçti. Bunu tabii ki şu parçanın biz dışarıda olmasını istiyoruz. O yüzden boş bir yere tıkladıktan sonra bu parçanın üzerine geliyorum. Ve bunu sola doğru kaydırıyorum. Nereye kadar? Şu silindirin ortasına gelecek kadar. Şu şekilde iyi. Kaydırma işlemini nereden yapıyorum? Bunu mouse'la üzerine basıp sol tuşa basıp sola doğru çekebilirim. Ya da bu şekli seçtikten sonra klavyedeki sağ sol yön tuşlarıyla yapabilirim. <clears throat> Burada şeklimin daha küçük milimetre cinsinden daha küçük hareket etmesini istiyorsam şuradaki kısımdan 0.1'i yani birin altında kalanları seçebilirim. 0.1'i seçtiğimde göreceksiniz. Daha küçük hareketlerde bulunacak ve bu benim tam olarak ürünümü, şeklimi yerleştirmemi sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde iyi. Daha sonra bu iki şekli bir şekil haline getireceğim. Bunu yapmak için yine mouse'umun sol tuşuna bastım sol üst köşede. Sağ alta doğru bir alan belirledim. Kırmızı kesik çizginin arasında kalan iki şeklimi mouse'un sol tuşunu bırakarak seçmiş oldum ve burada gruplandır. İki şekli seçtiğim için gruplandırma yaptığımda o iki şekil bir şekil olacak. Eğer çalışmanızda 3 şekil, 4 şekil, 5 şekil varsa ve bunları tek bir şekil yapmak istiyorsanız hepsini tek tek seçmeniz gerekiyor. Şu an ben iki şekilde çalıştığım için iki şekli seçip Bu şekilde gruplandırma yapıyorum ve tek bir, görmüş olduğunuz üzere tek bir parça haline geliyor. Evet. Bir sonraki aşama şuraya bir delik açacağız. Bunun için silindirden faydalanacağız yine arkadaşlar. Silindir şeklini tıkladım. Çalışma düzlemi üzerine getirdim. Bunun boyutlarını küçülteceğim. 5 milimetreye 5 milimetre. Derste farklı ölçüler kullanmış olabilirim. Şu anki tasarımı bu şekilde yapıyorum. Evet, yine iki tane şeklim var. Bu şeklimi delme işlemini gerçekleştirebilmesi için delik olarak seçiyorum ve şeffaf bir hal alıyor. Yine hizalama yapacağım. Şöyle üstten bakalım. Hizalama yapacağım. Bakın tam ortada, şuralarda bir yerde ortada olsun istiyorum. Şöyle üstten çalışma düzlemini açısını değiştirdim. Bunu nasıl yaptım? Mouse'umun sağ tuşuna basılı tutuyorum şu an ve mouse'umu hareket ettiriyorum öne arkaya doğru. Bu şekilde çalışma düzleminin bakış açısını değiştirebiliyorum. Sağa sola hareket ettirdiğimde ise bu şekilde döndürebiliyorum. Şu an kendime doğru çektim mouse'umu ve üstten bakıyorum. Yine sol üst köşeden şöyle boşluktan iki şekli içine alacak şekilde bir alan belirledim. Mouse'umun sol tuşunu bıraktım. İki şeklini seçtim. Hizala komutunu kullandım. Şöyle ortalı olarak hizala dedim. Şuna bastığımda görmüş olduğunuz üzere buradaki şekli bunun tam ortasına yerleştirecek. Yani ortalı bir şekilde yerleştirecek. Ona gerek yok. Şu sol hizalamaya tıkladıktan sonra boş bir yere tıklıyorum. Seçim işlemi iptal ediyorum. Buradaki delik özellikli şekli tıkladıktan sonra yine klavyeden sol ok tuşuna basarak bunu istediğim noktaya doğru getiriyorum. Evet. Şöyle görünümüne bakalım. Yine sağ tuşa bastım. Yukarıya doğru mouse'umu hareket ettirdim ileriye doğru. Görmüş olduğunuz üzere. Çalışma düzlemini biraz büyüttüm. Şöyle geriden bakabiliriz. Çok biraz bana böyle uçta gibi geldi. Tekrar seçtim. Tekrar sola doğru itekledim bunu. Evet. Şurası iyi. Daha sonra yine ikisini birden seçip gruplandırma işlemini gerçekleştirdiğimde şeklim delik özellikli olduğu için, bu da katı özellikli olduğu için delik özellikli olan bunun üzerinde bir delme işlemi gerçekleştirmiş oldu. Evet, anahtarlığımın iskeleti bu şekilde. Bunun üzerine hemen bir yazı yazalım. Yine temel şekiller bölümünden text seçiyorum. Tıkladım. Çalışma düzleminin üzerine getirdim. Buna tıkladığımda hemen burada bir şekil penceresi açıldı. Bunun rengini değiştirelim. Mavi yapalım. Burada metin kısmında text yazıyor. Buraya tıklayıp ismimizi yazıyoruz. Ben Eray yazıyorum. Küçük harflerle. Baş harfini büyük yapabilirsiniz. Sorun değil.
Ölçülendirmeyi bunun üzerinde de yapabiliriz arkadaşlar. Ama şu şeklimiz şuraya tıkladığımızda derinliği 25. Bunun 25'ten fazla olmaması gerekiyor şu uzunluğu. Ve şu genişliği de şuradaki 82 oldu şu an şu parçayı eklememizle birlikte. Fazla olmaması gerekiyor. Ve kalınlığının da yüksekliğini de düşürmemiz gerekiyor. Bunun kalınlığı 4 milimetreydi. Bunu da hemen ölçülendirelim. Siz de kendi isminizi yazabilirsiniz buradan metin kısmına. Kendi isminizi girebilirsiniz. Bunu biraz küçültelim. Şöyle biraz uzaklaşıyoruz. Sağ alt köşedeki yine ölçülendirme noktasını kullandım. Ne yaptım? 50 yaptım. 50 milimetreye. 15 değil de 18 yapalım. Yüksekliğini ise şu ortadaki noktadan 10'dan 6'ya düşürelim. Bu şekilde yazdıktan sonra yine bunları biraz böyle mouse'un sol tuşuna şu Eray yazısını aldım. Yanaştırdım. Mouse'un sol tuşuyla alan belirledim. İkisini birden seçtim. Hizalamayı seçtim. Önce bir dedim bu ikisini bir ortada hizala. Sonra da şu derinlikte önde olabilir. Arkada da olabilir ama bunu çok yukarıya atacaktır. Genelde şu ortadakini kullanmak daha avantajlıdır. Biraz şu Eray'daki Y'nin kuyruğundan dolayı yukarıda gibi görünebilir. Onu yine elle ayarlayabiliriz. Tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere anahtarlığımız, isim yazan anahtarlığımız hazır hale geldi. Şurada benim E harfi çok hoşuma gitmedi. Bunu büyütmek istiyorum. Üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. E'yi büyük E yapacağım. Evet. Daha sonra bunu tıklayıp <clears throat> yine klavyeden bu şekilde hareket ettirerek şu şekilde, bu şekilde hareket ettirerek bu şekilde yerleştireceğim. Gözüme hoş gelen noktada işlemi bitirebilirim arkadaşlar. Şuradaki derste yaptığımız gibi şuradaki anahtarlığı kullanarak başka bir şekilde oluşturabiliriz. O yüzden bunu gruplamadan önce sarı olan şeklimizi, anahtarlığımızı tıklıyorum. Buradan kopyala ve yapıştır diyorum. Bana bundan bir tane daha oluşturuyor. Daha sonra şu anahtarlığımdaki işlemi bitirebilmek için sadece bunu seçiyorum. Gruplandır diyorum. Evet, gruplandırdıktan sonra bunu tek bir renge indirdi. Ama üzerindeki renkler belli olsun diyor istiyorsak buradaki renk paletine tıklayıp buradan çok renkliyi seçmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde bu anahtarlığımızı tamamlıyoruz. Şu anahtarlığımız üzerinde de şekil ekleyelim yazı yerine. Derste yıldız eklemiştik biliyorsunuz. Hemen yine şekil penceresinden şuradan yıldızı seçelim. Yıldızı seçtik.
Anahtarlık da sarı, yıldız da sarı. Bu sefer bunu da yine ne yapalım? Mavi yapalım. Ya da turuncu yapabiliriz biraz şöyle. Sarıyla turuncu gider mi? Bir bakalım. Şu renk de olabilir. Koyu bir renk. Evet. Şöyle turuncu yapalım. Tabii ki burada yıldızı hazır olarak aldık. Anahtarlığımızın boyutundan büyük bir yıldız. Bunun boyutlarını küçültmemiz gerekiyor. Hemen şekli tıkladım. Sağ alt köşedeki ölçülendirme noktasına tıkladım. Bunu 20'ye 20 ölçülerine getirdim. Yüksekliğini ise yine 6 yapıyorum. Yani 4'ten küçük yapmamak gerekiyor. Baskıya verdiğinizi düşünürseniz de çok yüksek olmaması için 6-7 ideal diye düşünüyorum. Evet. Daha sonra bu iki şeklimi yine seçtim. Mouse'un sol tuşuna basarak alan belirleyip seçtim. Tekrar hizalama komutunu kullandım. Ortada bir yerde bunları buradaki noktaları kullanarak hizaladım. Bu şekilde hem sola hem sağa bir tane daha koymak istiyorum. Çok boş kaldı burada. Yıldızı tıkladım. Kopyala yapıştır dedim. Ve klavyeden bunu itekleyerek, biraz büyük oldu herhalde. Sağa doğru itekledim. Bir buraya koydum. Sonra tekrar ortadakini seçtim. Kopyala yapıştır dedim. Bunu da sola doğru itekleyerek şöyle Shift tuşuna basıp sol ok tuşuna basarsanız biraz daha hızlı hareket etmesini sağlarsınız arkadaşlar. Şu an bende klavyeden Shift tuşu basılı. Evet. Aralarındaki boşlukları ayarlıyorum. Göz kararı. Evet. Bu da ikinci anahtarlığımız. Yine bunu seçiyorum. Gruplandırıyorum. Tek renk yapacak. Tek renk olmasını istemiyorsam çok renkli olarak işaretliyorum. Bu şekilde iki tane anahtarlığımı yapmış oluyorum. Görünüm açısından şöyle sağa çevirdim. Buradaki şeklimi seçtim. Bunu biraz döndüreceğim. Ne kadar? 60 derece bir döndürelim bakalım. Evet, şöyle. Daha sonra bu çalışma düzleminin altına geldi. Bunu da yukarıya doğru kaldırıp şuraya 0 değeri girersem çalışma düzlemine 0 olacak. Biraz önce gördüğünüz üzere bir nesneyi yukarıya doğru taşımak ya da aşağı doğru taşımak için nesneyi seçtikten sonra, şekli seçtikten sonra üzerindeki şu üçgenden faydalanıyoruz. Bunu istediğimiz kadar yüksekliğe indirip, yüksekliğe çıkartıp aşağı indirebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Nerede bırakmak istiyorsak oraya geldiğimizde mouse'un sol tuşunu bırakıyoruz. Evet, Tinkercad'de anahtarlık çalışmamız bu şekilde. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.